Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz il projesi ile çıkılan yolda Fethiye'nin de il olması konuşuluyor. Bununla ilgili Türkiye genelinde on dokuz ilçenin il olma durumu var. Fethiye il olmaya hazır mı? Diye Kulap Tuana Fethiye'nin Genel Müdürü ve Fethiye Spor Yönetim Kurulu üyesi Nurkaya Gündoğdu'ya sorduk. Fethiye'nin il olması konusunda bütün artıların ve eksilerin göz önünde bulundurulması gerektiğini belirten Kulap Tuana Fethiye'nin Genel Müdürü ve Fethiye Spor Yönetim Kurulu üyesi Nurkaya GÜNDOĞDU şunları söyledi.
Şahsi görüşüm net. Ben büyük köy Fethiye'den, kaliteli köy Fethiye'den mutluyum. Burada yaşayan biri olarak. Hı hı. Ancak gerçeklerle de yaşamak zorundayız. Şöyle, e, Türkiye genelindeki büyüme oranını illere göre baz aldığımız zaman Fethiye e, on katı daha Fethiye'deki ya da Türkiye'deki illere ve ilçelere göre on katı, iki yılda on katı kadar göç alıp yapılaşmanın veya e, gereksinimlerin karşılanması oranında e, gözde ilçelerden bir tanesi. Şimdi nüfusumuzu hatırlayalım. E, Seydikemer bölünmeden önce işte biz yüz kırk binlerdeydik.
Evet.
Seydikemer iki bin on dörtte Büyükşehir yasasıyla birlikte bölündü. Tabiri caizse bir ilçeden bir ilçe doğurduk.
Evet.
Mitoz bölünmeyle bir ilçe doğurduk. Seydikemer başka hiçbir ilçeden bir köy veya bir mahalle almadan tamamen Fethiye'den bölünmüş bir ilçe. Bugün Seydikemer nüfusuna bakıyorsunuz. Hani tam söylememekle birlikte doksan binlere yaklaşmış. E bugün Fethiye'nin nüfusuna bakıyoruz. Biz yüz kırk binle iki bin
On dört.
on dörtte bölündüğümüzde şu anda Fethiye iki yüz binleri zorluyor.
iki yüz bin lira zorla.
Böyle düşünün.
Evet.
Yani dolayısıyla bu büyüme hızını iki bin on dörtten iki bin yirmi ikiye geldiğimiz süredeki sekiz yılda baktığımız zaman Türkiye ortalamasının on katı üstünde gidiyor. Ve e, artık şunu, şunu baz alalım. Ben işin şey kısmında değilim. Hani siyaset kısmında il olmalı olması kısmında değilim. Niye? Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle kurumlar da dijitalleşmede e, bugün eskiden her şey için Muğla'ya gidiyorduk. Şimdi çoğu şey için Muğla'ya gitmiyoruz artık. Dijital ortamda veya Muğla'daki müdürlüklerin şubeleri buralara açarak burada işi çözüyoruz. Ben yaşam kalitesi açısından söylüyorum bunu. İl olmamızdaki avantajlar olacaktır. Neler olacaktır? Bugün e, bir projeyi hayata geçirmek, projesini hazırlamak, mimari projesini hazırlamak, ihale aşamasına getirmek, ihalede kaynağını bulmak, yalnızca proje aşamasına getirmek en az iki üç yıl. Sonra devletin bunu e, finansman kaynağını yatarak ihale etmesi en az iki üç yıl. iki üç yılda imalatının veya bu enflasyonist ortamda şu anda dünya konjonktürünün getirdiği ortamda da bir projenin on yılda faaliyete geçmesi imkansız.
Dolayısıyla Fethiye il olmasından dolayı alacağı merkezi hükümetin getirdiği ya da merkezi hükümetten alacağı konaklayan veya nüfusuna göre kişi başı payda paralarına göre çok ciddi anlamda para alacak ve altyapısı gelişecek. Şayet bunu almamış bir Fethiye olarak düşünürsek on yıl sonra Fethiye artık yaşanacak değil, yaşayanların ızdırap çekeceği bir yer olacak.
Evet.
Özellikle yani kendine yetilem, yetemeyecek, caddesi yetmeyecek, kaldırımı yetmeyecek, sokağı yetmeyecek, hiçbir yeri yetmeyecek.
Yenileyemeyecek kendini. Altyapısı yetmeyecek, kanalizasyon yetmeyecek.
Ama il olursak bunları aşma şansımız var. Handikapları var mı? Var. En az altı bin tane memur gelecek. Altı, zaten şu anda ev kiraları çok ciddi anlamda yükselmiş. Ama bunun yanı sıra il olunca da TOKİ'nin buraya yatırım yapması veya imara merkezi hükümetin Fethiye Belediyesi'nin dışında veya Fethiye Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin dışında merkezi hükümetin yeni imar alanları yaratarak, yeni arsalar yaratarak, yeni e, kentin
Bir de ev yapılacak yer de yok.
Kalmadı.
Yani
kent, tabii kentin eksenini belki değiştirecek. Belki de Seydikemer'le Fethiye birleşecek. Ben öyle görüyorum.
hı hı.
Yani nasıl e, yanıklarla bir, biz eskiden Tuana'yı satarken bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Fethiye şehir merkezine on altı kilometre diye başlardık sözümüzü. Artık öyle demiyoruz, Fethiye diyoruz.
Bir Fethiye'nin içinde, evet.
Çünkü Kargı, Yanıklar, Çiftlik birleşti. E, öbür tarafa bakıyorsun Çamköy, e, Esenköy, e, daha da geriye gidiyorum.
Karaçulha.
Geriye gel, ortaya gel, e, e, Karaçula'yı düşünün. E, bu tarafa geliyorsun Çiftlik artık belde olmaktan çıkmış, Fethiye'nin içinde gelmiş.
Fethiye'nin bir mahallesi, ya içinde olan bir mahallesi gibi.
Tabii. Dolayısıyla belki e, bugün deprem de oldu. Ege sallanıyor bugün ama sonuçta deprem bölgesi olmasına rağmen belki de altı iyi olan kayalık bölgelerimizde ölçümleri yapılmış, e, zemin etütlerinin yapıldığı ve onay verilebileceği yerde dört ve beş katlı binaların da izin verilebileceği Üzümlü'nün arkasındaki köylerimizde veya Karaçula'nın arkasındaki köylerde, yani dağlık alana doğru giden zemini taş olan bölgelerde belki mahalleler yaratılacak ama bir şekilde buna çözüm bulunacak.
Evet.
Ama il olma konusunda altyapının veya sosyal yaşamın iyileşmesi adına, yatırımın gelmesi adına artık il olmamız gerekiyor. Bu kent buna layık diyorum. Çünkü son dönemde baktığımız zaman hele de iktidardan uzakta olan yerel yönetimlerin olduğu dönemde merkezi hükümetten hiçbir şekilde faydalanamıyoruz, yar-, yararlanamıyoruz. Ee, geçen hafta Zonguldak'taydık Fethiyespor maçı için.
Evet.
Zonguldak'a ben on beş sene sonra gittim. Zonguldak'taki dağların altına iki tane tünel açmışlar. Kentin ekseni değişmiş. Bunları Fethiye'nin yerel yönetimlerinin yapma şansı yok. İlle beraber bunlar olacak. Belki kent merkezimizin yeri değişecek, kaymakamlık binamızın yeri değişecek, belki belediye binamızın yeri değişecek ama e, değişime de ayak uydurarak bu yoğun nüfus göçüne hitap edecek altyapı yatırımlarını alabilmenin yolu il olmaktan geçiyor. O yüzden Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz il projesinde Fethiye'mizde bildiğim kadarıyla e, e,
İlk on dokuz e, olacak olan on dokuzun
Listede yer alıyor.
öncelikli ilçelerden bir tanesi inşallah olur diyorum.
içinde. Evet.
Bir de biz biliyorsunuz bununla ilgili de bir e, ufak da olsa bir ihtar da aldık.
Evet.
E, o dönemde ben belediye meclis üyesiydim.
Hı hı.
Fethiye'nin girişine çiftlikte e, astık.
Bir tabela asılmıştı.
O dönemki kaymakamımız ister siz aldın isterseniz ben e, Kolluk kuvvetlerini göndereceğim diyerekten de bir ihtar almıştık.
Evet. <laughs> İnşallah bu sefer gerçeği olur.
Ee, <laughs> İnşallah gerçeği olur. Ha, ama gönlüm, gönlüm Büyük Fethiye, Fethiye Köyü, o da bir başka.
Şu Sakaraltı, Sakarüstü'nden de e,
Çünkü ben oralara girmek istemiyorum ama Sakaraltı, Sakarüstü tabii ki herkesin kendine göre öğrettiği bir şey vardır ama bir gerçek var Fethiye. O Fethiye'de e, bana göre bugünkü Fethiye altyapısındaki eksikleriyle e, millete yalvaran Fethiye değil, il olduğumuzda nüfusuna göre alacağı yatırımlarla kendi doğal e, ne diyelim doğal yaşamın içerisinde yatırım, doğal yatırımları da o güçle, o performansla yapabilir ve çok güzel butik bir şehir olabiliriz.